Sözlerim aslında herkesin kendi içinde söylediği, dışa vuramadığı sözler. Bugün karşı tarafta abiler ve ablalar birazcık takımlarını sattılar.
Hadi be. Potansiyel belli, ortadasın, yetenek düşmanısın. Yani ondan sonra kalkıyorsun bize laf ediyorsun.
Şaşırdılar söylediğim zaman ama sonra onların yaptıkları açıklamalar da aslında benim söylediğim şeyleri destekledi.
İstanbul'da yarışmak istiyorum ve o günü görebilmem için yırtık bacakla bugün çıkmamam gerekiyordu.
Aslına bakarsan Sema hayatında ilk defa dürüst davrandı. Zaten her zaman çıkarcı ve bencildi.
Ben şu şey İkinizi ringde yer, yere serermiş.
Senden daha hızlı koşuyorum, senden daha atayım. Tatlı bir çocuk ama bence boyundan çok büyük konuşuyor.
Dilşah bana bir iftira attı. Sonra Kübra, Göksu, Tuğba.
Dilşah yalan söyledi demeyeyim. Dilşah bir şeye inanıp takıma da alevlendirmiş kızları.
Dilşah'ın bu yaptığı iftira yanına kalmayacak.
Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. Batuhan Bey gerginlik yaşıyor.
Gerginlik değil ya. Hayır, ben duymadığım için. Merhaba anne.
Hayır, hayır.
Duymak istiyoruz, duymak. Batuhan'a ne dediyse onu duymak istiyoruz.
Evet. Benim Batu'm da oradaymış dedim.
Ama...
Ama bunu...
Sen neler diyorsun öyle?
İlk oyuna çıkan Almeda Dilşah'a karşı. Survivor iki bin yirmi beşte ödül oyunundayız. Almeda, Dilşah'ta çok sert bir isim. Çok sert girdiler. Ödül hangi takımın olacak bugün? Kenarda öyle bir manipülasyon sanatı var ki sevgili seyirciler. Neler duyuyorum neler, inanamazsınız.
Görürsün bak. Nasıl yazıyorlar?
Ya yazsınlar, çıkar diyor öyle paket ederim size.
Aynen.
Aynen. Sizin gibi olsun.
Meryem ve Merve ikilisi. Merve kendini öne attı. Meryem geçmeye çalışıyor. Bu arada sert geçişler bunlar. Çok hızlılar, çok tempolular. Hatasız giren ikili.
Yaşından başından, kariyerinden utan. Öyle bir cümle kullanılır mı ya? Ben seni zaten görmüyorum ki, hareket ediyorum. Dokunma.
Ben seni
Dokunma. Şampiyonsun, on beşte sıfır yapıyorsun.
Ben senin gibi kenarda oturmuyorum.
ben daha fazla
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.